15 Kasım'dan herkese selamlar. Bugünü tek video ile geçiyorum. Toplam 4 tane maçım var. Aslında genel olarak bütün fikstüre baktım. Bol da maç var. Özellikle İtalya alt liginden falan ama dünkü maçlardan sonra milli maçlar bu kadar ters biterken fazla dedim konuyu dağıtmadan birkaç tane maç seçip onları deneyeyim. Enteresan işler oldu. Dün yani Slovenya-Norveç maçı hariç yakaladığımız maç yok. Fransa maçı 0-0 bitiyor. Biri penaltı kaçırıyor, öbürü direğe vuruyor falan, böyle garip garip şeyler oluyor. Yani milli maçlar hep konuşuyoruz ters bitiyor ama şunu da anlayın, bu topçuların, takımların falan çoğunun kimsenin umurunda değil bu maçlar. Ona göre bahis alacaksanız alın, almayacaksanız da milli arada kendinize yeni hobiler edinin. Hepsi de yatsa dediğim gibi dün berbat bir gün geçti. Belki de kanalı açtığımdan beri en kötü yüzdeli günüm olabilir dün. Sadece Slovenya-Norveç maçını yakaladım sanırım. Yani bir de bir maçta iade aldık falan. İşte ona rağmen devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Ben her gün denemeye devam ediyorum. Kafanıza yatıyorsa siz de benimle deneyin. Yoksa birkaç gün bekleyin diyorum. En azından yarın bizim maç var. Belki orada daha da şanslı oluruz. Bugün 4 tane maç seçtim. 2 tane riskli oran aldım. 2 tane de 1.5 üst aldım. Ona göre bakın, değerlendirin. Birinci maçım İsviçre-Sırbistan maçı. İsviçre'nin sadece bir puanı var. Sırplar da zaten sadece İsviçre'yi yenebildi. Fakat ben genel olarak ya az önce anlattığım gibi takımların Uluslar Ligi'ni çok önemsediğini düşünmüyorum. Yani İsviçre'nin işte bir puanı var da bu maç ölüm kalım maçı gibi değil. Adamların pek umurunda olduğunu düşünmüyorum. Fakat İsviçre artık kendi sahasında en azından Sırplara bir gol atar. Sırpların da hücum hattında Vlahovic, Mitrovic gibi topçular var. Yani güçlü adamlar var. Ben KG var aldım. Burada riske girdim. 1.90 oranı var. İsviçre Sırbistan maçına KG var denedim. İkinci maçım Romanya Kosova. Burada da yaklaşık 1.85 orandan 2.5 üst aldım. İki takım grupta toplam 4'er tane maç oynamış. Hepsi üst bitmiş. Romanya bütün maçlarını kazanmış. Kosova'yı da deplasmanda yenmiş 3-0. İşte Kosova kalan 3 maçını kazanmış. Yani grubun iki iyi takımı liderlik maçına çıkıyor. Yani bu maç 0-0 1-1 bitse ne Romanya üzülür ne de Kosova üzülür. Fakat Romanya iyi futbol oynuyor. Kosova'da maçı kitlemezse bu maç. Yani Romanya tarafından baktım. Kosova maçı kitlemez diyorum inşallah. 2.5 üst aldım. Hem bu kadar gollü maçlar oynuyorlar hem de liderlik maçı. İnşallah maçı kitlemezler diyorum. Romanya Kosova maçına 2.5 üst aldım. Üçüncü maçım Danimarka İspanya maçı. Normalde maç sonu 2 İspanya geçilebilir ama İspanya'da eksikler var. Önemli eksikler var. Zaten Rodri uzun zamandır yok. Yamal da yok bugün. Yani baktım sakat gözüküyor.
Maçta olmayacak. O yüzden İspanya'ya güvenmedim. Bir de İspanya ters takım. Gider bugün Danimarka İspanya maçı, işte İspanya 4 tane de atabilir. 4-0 da bitebilir. Ya da örnek veriyorum, Sırplarla deplasmanda oynadılar. 0-0 bitti. Ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir takım İspanya. Büyük turnuvalarda illaki çok iyi oynuyorlar, domine ediyorlar. Fakat bu tarz grup maçlarında, özellikle Uluslar Ligi'nde falan ne yapacakları belli olmuyor. 1.5 üst aldım 1.30 orandan. Son olarak İskoçya Hırvatistan maçına da oran yükseltmek adına 1.5 üst aldım. İstemiyorsanız İskoçya maçını eklemeyebilirsiniz. Burada iki tane riskli maç, iki tane de 1.5 üst denedim. Bakalım ne olacak. Onun haricinde genel bir değerlendirme yaparsak mesela İtalya Serie C'den Foggia maçını almıştım. Hani almayı düşünüyordum. Foggia maç sonu 1. Foggia iç sahada fena bir takım değil. Ama deplasman takımı çok ters bir takım. İşte çoğu maçı 0-0, 1-1 falan bitmiş. Böyle hep maçları kilitliyor. Burada 1.80'den maç sonu 1 almayı düşünüyordum iki video yapsaydım. Onun haricinde işte Uluslar Ligi'nde Lüksemburg, Bulgaristan, Kuzey İrlanda, Belarus, San Marino, Cebeli Tarık 3 tane maç var. Üçü de ağır alt maçı gibi gözüküyor. O yüzden ben hiçbirini almadım. Alt oynamayı sevmiyorum biliyorsunuz. Yani böyle enteresan maçlar var. İşte U21 maçları var, hazırlık maçları var. Mesela bir maç daha vardı gözüme çarpan. Onu da hemen burada söyleyeyim. Biraz uzuyor video gerçi ama nerede o maç? Dorftersen maçı var. Almanya Amatör Bölgesel Lig. O maça da üst alabilirdim. Her ne kadar son maçları çok gollü geçmese de. Brezilya Serie B'den Operario Mirassol maçı var. İlk yarı 0.5 üst oranı çok değerli, güzel oran açmışlar. Yaklaşık 1.55. Bunlar denenebilir. Fakat dediğim gibi ben bu 4 maçı seçtim. Çok da böyle hoşuma da gitmiyor bu maçlar. Hani çok da içime sinen maçlar değil. Fakat denemeye devam ediyoruz. Yarın da devam edeceğiz. Kanala katılmak istiyorsanız video açıklamasında link var. Oradan kanala katılıp katıl özel videoları da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.